Merhaba arkadaşlar. Siz de bugün nasıl açılan ve kapılabilen Nether, çakmak, redstone, su, dispenser, redstone repeater, redstone computer, bu kadar. Arkadaşlar, ilk öncelik buraya iki blok yapıyoruz. Arkadaşlar, sesim kısık geliyor, özür dilerim. Buradan burayı böyle yapıyoruz. Tamam. Arkadaşlar, ondan sonra istediğimiz, istediğimiz bir blok alıyoruz. Buradan dispenserlarımızı böyle koyuyoruz. Ondan sonra bunları böyle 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 koyuyoruz. Arkadaşlar, ay bir de şey var. Ee, redstone torch. Arkadaşlar, bu benim yapı yapımım bir icadı, icadım değil. Onu burada belirtmiş olayım. Arkadaşlar, ilk önce buraya bir tane redstone'u koyuyorum. Ondan sonra redstone ve repeater. Ondan sonra redstone tekrar. Ee, ondan sonra arkadaşlar burayı bu kadar getirdikten sonra buradan şunu böyle getir. Şurayı kır. Gel. Abi gel. Tamam. Arkadaşlar, ondan sonra burayı böyle getirdikten sonra e, redstone computer'ı buraya koyuyoruz. Koyduktan sonra buradan birleştiriyoruz. Arkadaşlar, açıyoruz. Burayı da galiba sonuna getiriyorduk. Evet. Tamam. Arkadaşlar, şimdi buraya çakmağımızı koyuyoruz. Ondan sonra suyumuzu buraya koyuyoruz. Evet, butonumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Buraya, buraya bakalım çalışıyor. Arkadaşlar, bu kadar. Şimdi sistemi söyleyeceğim. Demin bunları böyle koyduk. Ondan sonra buraya böyle bunları koyduk. Ondan sonra bir redstone, bir redstone repeater, bir redstone aralıkla bir redstone e, repeater, sonu çekiyoruz. İki tane redstone, bir blok yukarı redstone, üç blok gidiyorsunuz. Ondan sonra burayı böyle böyle koyuyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar redstone computer buraya koyuyorsunuz. Açıyorsunuz. iki blok gidiyorsunuz. Ay, iki blok redstone koyuyorsunuz ve dispenserların içine çakmak, sağ tarafına su. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Kısa bir video olduğu için. Ee, özür dilerim. Bay bay.